İsrail güçleri işgal altındaki Batı Şeria'da 3 Filistinliyi öldürdü, 8 kişiyi yaraladı. Birleşmiş Milletler İnsani İşler Koordinasyon Ofisi Gazze'de durumun giderek kötüleştiğini, Refah'ta işlevsel hastane kalmadığını açıkladı. Bu arada İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, esir takası ve ateşkes teklifi önerilerinin Gazze'ye saldırıları durdurmayacağını, sadece İsrailli esirlerin serbest bırakılması için geçici ateşkes sağlayacağını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ise İsrail'in güncel ateşkes önerisine uygun şekilde sonraki adımı atmaya hazır olduğunu söyledi ve Katar'dan anlaşmayı kabul etmesi konusunda Hamas'ı ikna etmesi ricasında bulundu. Öte yandan Birleşmiş Milletler raportörleri tüm ülkelere 146 Birleşmiş Milletler üyesi devletin yaptığı gibi Filistin devletini tanımaları yönünde çağrıda bulundu. Bangladeş'in Sylhet kentinde şiddetli yağışların yol açtığı sel nedeniyle 10.000 aile evlerinde mahsur kaldı. 28 bölgenin sular altında kaldığı kentte selden etkilenenler için çok sayıda sığınak hazırlandı, mağdurlara kuru gıda ve temiz su ulaştırıldı. Günlerce süren şiddetli yağışlar sonucunda Almanya'nın güneyi de sular altında kaldı. Selden etkilenen bölgelerde 4 kişi öldü, binlerce kişi bölgelerden tahliye edildi. Fransa ve İspanya'da çiftçiler tarım sektöründeki çalışma koşullarının iyileştirilmesi için yardım çağrısında bulunmak amacıyla sınırın iki tarafında eylem başlatarak traktörleriyle yolu kapattı. Çiftçiler Avrupa Parlamentosu seçimlerinin öncesinde hükümetin ve Avrupa Birliği'nin üzerinde baskı oluşturarak tarım sektöründeki çalışma koşullarının iyileştirilmesi için yardım talebinde bulunmayı amaçlıyor. Gürcistan'da yabancı etkinin şeffaflığı yasası Parlamento Başkanı Şalva Papuaşvili'nin son imzayı atmasıyla yürürlüğe girdi. Yabancı etkinin şeffaflığı yasa tasarısının Nisan'da parlamentoya sunulmasının ardından Gürcistan'da gösteriler başlamıştı. Yasa tasarısı 18 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili tarafından veto edilmişti. Nobel Ödülü Türk Bilim İnsanı Profesör Doktor Aziz Sancar'a Azerbaycan Milli İlimler Akademisi onursal üyelik belgesi takdim edildi. Akademide oda tahsisinde bulunuldu. Sancar akademinin kararı için teşekkürlerini ileterek, "Azerbaycan'da her zaman bana saygı gösteriliyor. Bunun için minnettarım. Buraya sevinçle geliyorum. Türkiye'ye geldiğim kadar seviniyorum. Azerbaycan benim için Türkiye kadar önemlidir," dedi. Ankara'da Özbekistan Ankara Büyükelçiliği ile Eko Avrasya Vakfı'nın ortaklaşa düzenlediği Türkiye-Özbekistan Stratejik İlişkileri Çok Boyutlu Gelecek Perspektifi toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Özbekistan'ın dış ticarette önemli bir ortak olduğu, Türkiye'nin bu ülkedeki yatırımlarının 1,5 milyar doları aştığı, ticaret hacmi hedefinin ise 5 milyar dolar olarak belirlendiği aktarıldı. Meksika'daki devlet başkanlığı seçimini 61 yaşındaki Claudia Sheinbaum kazandı. Sheinbaum, Meksika'nın ilk kadın devlet başkanı olarak seçildi. İzlanda'nın yeni cumhurbaşkanı ise resmi olmayan sonuçlara göre iş insanı Halla Tómasdóttir oldu.
Google'da arama sonuçlarında çıkan hataların ardından yapay zekanın yanıt verdiği aramalar kademeli olarak azaltılmaya başlandı. Bu duruma yapay zeka destekli aramadan bir pizza tarifinde yapıştırıcı önerilmesi, insanların beslenmesi için taş tüketmeleri teklifi gibi sonuçlar neden oldu.